Verebilir miyim? Hazreti Osman'ın hayasına bakın. Bugün ümmetinin hayasına bakın. Aziz kardeşlerim, emin olun, emin olun. Haya ile iman ikisi birbirine bağlıdır. Biri giderse diğeri de gider. Onun için dua ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz ama dualar kabul olunmuyor. Neden kabul olunmuyor? Çünkü kuvvetli bir iman, haya olmadıktan sonra o dualar da kabul olunmuyor. Hazreti Osman hüngür hüngür ağlıyor ve kendi hanıma diyor ki hanım, bir sefer ayıp yerimi o imriğe göstermiştim. Acaba ben ayıp yerlerimi her imriğe gösterebilir miyim? Ben onun için ağlıyorum diyor. İşte Hazreti Osman'ın hayası ve bugün ümmetinin hayasına bakın aziz kardeşlerim. Sahabeler döneminde sahabeler gezerlerdi, konuşurlardı, yerlerdi, içerlerdi. Hazreti Resulullah'ı gören ve Allah'a iman eden ve Peygamber'e de itaat eden, Hazreti Muhammed'i Resul olarak kabul eden onlar sahabe oluyor. Nitekim